Dikkat! Tüm güreş severlere müjde. altı yüz altmış ikinci geleneksel Domaniç Belediyesi Büyük Yağlı Pehlivan Güreşlerimiz on altı Temmuz Pazar günü Domaniç Belediye Başkanımız Sayın Sahvet Ertürk himayelerinde Domaniç Ebeçamlığı Er Meydanı'nda kıran kırana yapılacaktır. Tüm Domaniç halkını, tüm güreş severleri Domaniç Belediye Başkanımız Sayın Sahvet Ertürk adına Pazar günü yapılacak olan altı yüz altmış ikinci geleneksel Domaniç Yağlı Pehlivan Güreşleri Er Meydanı'na davet ediyoruz. Vurun davullar.